Ödüllü F-Max donmuş Baykal Gölü üstünde hız rekoru kırdı. 2019 Uluslararası Yılın Kamyonu ve Rusya Yılın Kamyonu ödüllü F-Max'la dünya çapında dikkatleri üzerine çeken Ford Trucks, Rusya'da donmuş Baykal Gölü üzerinde gerçekleştirilen Hız Festivali'nde bir ilke daha imza attı. Eskişehir'de üretilen F-Max, Rusya'da Baykal Gölü üzerinde düzenlenen Hız Günleri Days of Speed on the Ice of Lake Baikal etkinliğine katılan ilk kamyon oldu ve kendi segmentinde donmuş gölde hız rekoru kırdı. Ağır ticari sektöründe gerek mühendislik tecrübesi gerekse de 60 yıllık mirasıyla öne çıkan Ford Trucks, Ford Otosan mühendislerinin sıfırdan gerçekleştirerek ürettiği 2019 Uluslararası Yılın Kamyonu ödüllü F-Max'la Rusya'da bir ilke daha imza attı. Rusya'da 2011 yılından bu yana dünyanın en derin gölü olan Baykal Gölü'nde Uluslararası Otomobil Federasyonu ve Rusya Otomobil Federasyonu tarafından düzenlenen Hız Günleri Days of Speed on the Ice of Lake of Baikal etkinliğinde yer alan Ford Trucks, Rus kadın rally şampiyonu Ilyona Nakutis'in sürdüğü Ford Trucks F-Max'la hız rekoru kırdı. Ağır ticari araç segmentinde donmuş Baykal Gölü üzerinde saatte 134 km hıza ulaşarak bir ilke imza atan F-Max, ayrıca fren testi de gerçekleştirdi. Saatte 80 km hızla gerçekleştirilen fren testinde F-Max buz üzerinde 169,45 metrelik fren mesafesine ulaşmayı başardı. Etkinliğin organizatörü ve 18 kez Rus motor sporları şampiyonu olan Andrei Leontiev, Ford Trucks F-Max sadece yeni bir hız rekoru denemekle kalmadı. Aynı zamanda beklentilerimizi ciddi ölçüde aşan sonuçlar da gösterdi. Bu eşsiz deneyimin Ford Trucks için faydalı olmasını umarak işbirliğimizi sürdürmek istiyoruz dedi.